Pasliga'da gecenin son maçında Bursalona ile Görükle Gençlik F C karşı karşıya geldi. Ee, Bursalona yedi bir rahat kazandı. Ee, bugün parantez açmak istediğim bir oyuncu var Bursalona'da. Ee, İrfan. Soyadını hatırlamıyorum ama son transfer İrfan. Ee, bugün harikalar yarattı. Tebrik ediyorum kendisini. Görükle Gençlik F C'de Selami ve e, Alihan Özdemir'in çabaları yetmedi. Ümit abi bugün şanssızlığını kırdın, golünü de attın. Tebrik ediyorum. yedi bir kazandınız. Maç sonu görüşlerini alalım.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar geldiler bu soğukta. Güzel maç oldu. Terledik. Sporumuzu yaptık. Biz tabii farklı yendiğimiz için mutluyuz. Arkadaşlar da geldiği için teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar dilerim.
Tebrik ederiz. Teşekkür ederiz. Centilmenliğinizden ötürü ayrıca iki takıma da teşekkür ediyorum. Bundan sonraki maçlarda da iki takıma başarılar diliyorum. İyi akşamlar.
Çok mersi. Hayırlı akşamlar.